İsviçre halkı on üç Haziran'da beş konu ile ilgili tekrar sandığa çağrılmakta. Üçü çevre kanunları ile ilgili, birisi Covid yasası ile ilgili, birisi de terör yasası olarak isimlendirilmekte. Bu videoda kısaca bu beş e, oylamanın içeriğini açıklamak istiyoruz. Birinci oylama temiz içme suyu ve sağlıklı gıda olarak isimlendirildi. Günümüzde İsviçre'de çiftçiler devletten yardım, maddi destek, sübvansiyon alıyor. Bu yasa tasarısında devletin çiftçilere bu sübvansiyonları devam ettirmesi için bir takım şartlar getirilmek isteniyor. Bunun için de e, tarımsal ilaçların kullanılması yasaklanmak istiyor. Hayvanlara e, onları hastalıklardan koruma adına önceden verilen antibiyotiklerin e, uygulanması yasaklanmak istiyor, isteniyor. Ve ayrıca e, ne kadar e, büyükbaş, küçükbaş hayvan varsa o kadar sadece yem tutulması öngörülüyor. Bununla birlikte İsviçre'de hem gıdanın sağlıklı olması, temiz içme suyunun devam etmesi, fazladan çevreye zarar vermemek adına getirilmek istenen uygulamalar. Devlet buna karşı çıkıyor, diyor ki bu içme suyu tabii ki çok önemli. Biz bunun için gerekli önlemleri alıyoruz ama yasa çok ileri gidiyor. Çiftçiler bu durumda bazıları devam edemez işlerine, bazıları da farklı çözümler araması gerekecek. Dolayısıyla İsviçre halkını bu konuda hayır demeye çağırıyor. İkinci konuda tarımsal ilaçlarla ilgili tekrar. Ancak bu tarımsal ilaçların sentetik bazlı olanları da var. Bu yasa sentetik yani suni tarımsal tarım ilaçlarının yasaklanmasını öngörüyor. Bu e, kanunda e, sadece İsviçre'de üretilen ürünle e, alakalı olmayan e, bir tasarı, yurt dışından gelen gıda malzemelerinde e, sentetik tarımsal ilaçlarla desteklendiyse şayet yasaklanması öngörülüyor. Amaç e, çevreyi korumak ve bu konuda işte e, nesli, e, doğayı e, bu konuda daha ileriye götürmektir. Bunu yaptığımız zaman da hükümet ve parlamento buna karşın e, ürünlerin pahalaşacağını, bu konuda çiftçilerin çok zor durumda olacağını, bu yasa kabul edilirse e, genel itibariyle e, gıda e, ithalatı, e, gıda servisi, gıda üretimin çok zorlaşacağını savunmakta. Dolayısıyla hükümet bu konuda hayır demekte.
Bu ikinci yasa tasarısında bu kanuna karşı çıkanlar hayır oyu kullanıyor. Destekleyenler doğa desteklensin, tarımsal ilaçlar, sentetikler yasaklansın diyenler evet oyunu kullanıyor. Üçüncü halk oylaması ise Covid on dokuz isimli bir yasadır. Hükümet bu yasayı gündeme getirdi, parlamentodan geçirdi ancak bu yasaya karşı bir grup referanduma gitti. Bu yasada devlet Covid'den dolayı oluşan zararlara karşılık iş yerlerine, insanlara, medya kuruluşlarına maddi destekte bulunmayı öngörüyor. Yani otuz beş milyar İsviçre franklık bir bütçeden söz ediliyordu. Geçen senenin bahar ayında bu yasa gündeme getirilmişti. Bu yasayla ilgili devlet bu parasal desteğin bir kanuna dayandırılmasıyla birlikte bir kanun çıkarmıştı. Bununla birlikte ilaçların daha hızlı piyasaya sürülmesi de gündeme geldi. Yani bunun bir alt yapısı oluşturulmuştu. Bir grup buna karşı çıktı. Bu yasa çok hızlı geçti. Bu yasayla birlikte sadece maddi destekle birlikte medya kuruluşlarına çok fazla parasal destekte bulunması kritize edilmekte. Ayrıca bir takım pandemide uygulamaları da zor olarak dillendiriyor bu grup. Mesela aşı yapma konusuna devlet mecburisin demiyor ama şirketlerin, özel sektörün aşı yapma durumunda şart koşarsa devlet tabii ki buna müdahale etmiyor ve contact tracing dediğimiz olayda e, mecbur tutulmuş oluyoruz. Yani bir yere girdiğimiz zaman bir restorana ben buradaydım e, diye kaydolmamız mecbur tutulmuş oluyor, oluşuyor. E, Bu konuda devlet zaten e, hayır oyu çıkarsa, yani halk bunu kabul etmezse yeni bir kanun, yeni bir e, tasarı olarak bu işi ele alması gerekiyor. E, evet olaya olarak ortaya çıkarsa kanun, e, devlet bu konuda bir altyapı oluşturmuş oluyor. Dördüncü halk oylaması da karbondioksit yasası olarak isimlendirilmekte. Günümüzde birçok devlet ileriye yönelik bu karbondioksit oluşumunu engellemek, düşürmek istiyor. İsviçre'de bu bağlamda yeni bir yasayla bu karbondioksit oluşumunu engellemek adına bir takım yeni kurallar getirmekte. Mesela doğalgaz veya petrol kullanımını, mesela kaloriferlerde kullandığımız petrol kullanımını Özel bir yükümlülük, yani özel bir maddi fazlalık getirmek isteniyor. Mesela benzinci de bu yasayla birlikte petrol satıcıları günümüzde beş kuruş fazladan bir onun üstüne bir marj koyabiliyorlardı. Bu yasayla birlikte on iki kuruşa kadar fazladan bir marj koyup bu petrolü satabilecekler. Bununla birlikte devlet der ki işte solar enerji, işte farklı elektromobiller, çevreyi koruma adına yapılan tüm çalışmaları destekleyelim. Diğer konularda ek vergi getirelim. Bu gelen vergilerin bir kısmını tekrar insanlara geri verelim. Bir kısmıyla da doğayı, çevreyi koruyan kanunları destekleyelim. Dolayısıyla bizim birkaç senelik olan hedefimiz karbondioksit oluşum hedefini aşağı düşürelim, çevreyi koruyalım. Bu konuda çalışmalarımızı o yönde devam ettirelim der. Beşinci yasa tasarısı da terör yasası olarak isimlendirilmekte. İsviçre hükümeti bu konuda yeni bir kanun meydana getirdi. Terörü önleme adına bir takım adımlar atıldı. Bu kanunda İçişleri Bakanı daha çok İslamcı terörden bahsediyor. Bu kanunla birlikte önleyici, insanımızı koruyucu maddeler getirilmekte. İsteniyor ki bazı tehlikelerde biz elimiz kolumuz bağlı. Bu konuda bir takım şüpheler oluştuğunda devlet daha çabuk hareket edebilsin. Devlet derken bunu polisin eline bırakıyor. Yani polis bir konuda şüphe duyuyorsa bu insana öncelikle işte karakola çağırabiliyor, konuşmalara çağırabiliyor, bir takım yerlere gitmesini yasaklayabiliyor ve en son olarak da bu kişiyi ev hapsine sokabiliyor. Ee, devlet e, bunu yaparken e, polise baya bir e, güç vermiş oluyor tabii ki. Yani kuvvetler ayrılığı e, bir takım e, olaylarda ortadan kalkmış oluyor diyor bu yasaya karşı çıkanlar. E, bu durumda yaş sınırlaması da bir hayli düşük. Yani on beş yaşına kadar çocuklar mesela şey yapılabiliyor, ev hapsine sokulabiliyor. on iki yaşına kadar çocuklar da karakola çağrılıp bir takım önlemler alınması için onlarla konuşmalar, mülakatlar, yasaklar getirilebiliyor. Buna karşı çıkan grup ise der ki bu tür yasa dünyanın hiçbir tarafında yok. Yani şüphe üzerine insanlara uygulama, şüphe üzerine insanları ev hapsine sokma dünyanın hiçbir yerinde yok. Profesörler, hukukçular, işte Avrupa İnsan Hakları Komisyonları bu yasaya karşı çıkmakta ve çok ileri gidiyorsunuz. Ee, Terör e, için, teröre yönelik zaten birçok yasamız var. E, propagandaya yönelik, yani bir insan terör propagandası yapıyorsa zaten bu konuda bir sürü e, uygulama var. Bu yasayla birlikte yani şiddet uygulamadan bir insan sadece korku yayıyorsa, ki bu da polisin elinde bunu kararı vermek, bu e, konuda uygulamalar başlatabilir. O, o insanı en son ihtimal olarak ev hapsine sokabilir. Dolayısıyla e, bu yeni yasaya karşı çıkanlar hayır oyunu, e, devletin bu konuda yaptığı doğrudur, polise bu yetki verilsin diyenler evet oyunu kullanmakta.